Bak Next mesela tam 1 milyon kullanıcıya ulaştı. Selçuk Bayraktar böyle bir platforma neden ihtiyaç duydu acaba? Sorusu izleyiciden kendisine geldi. O da bakın nasıl açıkladı. İsmail Haniye için LinkedIn'de bir taziye mesajı yayınladığım için hesabımı komple kapattılar. Benim için dönüm noktası Tanrı'nın emri olduğu söylenen soykırımla başladı. Alternatif bir mecra sunmadığımız takdirde asla çözüm olmuyor. Aynen yabancı İHA'yı kullanmak gibi. Adamlar istediği zaman fişi çekebiliyordu.
Yani özellikle Meta, Facebook, Instagram ve LinkedIn bunlar gayet böyle bu soykırım konusuna Batı perspektifinden bakan, Siyonistleri kollayan bir pozisyondalar. Gerçek bu.
Bak Next mesela, Özgür Bey haber var mı bilmiyorum. Tam 1 milyon kullanıcıya ulaştı. 10 gün önce başlayan bu platform, 10 gün önce hala beta olan Next sosyal medya platformu, milli olan platform şu anda 1 milyon kişiye ulaştı. Kim söylüyor bunu? Biz nereden biliyoruz? Geçen gün CNN Türk'te Sayın Selçuk Bayraktar Fulya Öztürk'ün programına katıldı ve orada bu ifadeleri kullandı. Daha doğrusu Selçuk Bayraktar kullanmadı. Ekranda canlı yayınlandı. 3 gün önce 800'dü, işte sabahleyin de neredeyse 1 milyona kadar ulaştı. Şimdi acaba en çok merak edilen şey şuydu. İşte hepimizin şikayet ettiği bir platform var, X. Arkadaş lağım çukuru. Ölülerin arkasından saydırıyorlar, öyle yaşayanların arkasından saydırıyorlar, küfür, hakaret, gırla. Selçuk Bayraktar böyle bir platforma neden ihtiyaç duydu acaba? Sorusu izleyiciden kendisine geldi. O da bakın nasıl açıkladı. İsmail Haniye için LinkedIn'de bir taziye mesajı yayınladığım için hesabımı komple kapattılar. Benim için dönüm noktası Tanrı'nın emri olduğu söylenen soykırımla başladı. Alternatif bir mecra sunmadığımız takdirde ne kadar şikayet ederseniz edin asla çözüm olmuyor. Aynen yabancı İHA'yı kullanmak gibi. Adamlar istediği zaman fişi çekebiliyordu.
Şimdi ne kadar güzel bir ifade Gaffar Yakınca. LinkedIn'de şehit edilen Hamaney için bir taziye mesajı yayınlıyorsunuz ve o mesaj yayınlanmadığı gibi bütün hesabınız komple kapatılıyor.
Doğru.
İşte bu aşağılık tutuma karşı Selçuk Bayraktar ne yapıyor? Bir milli sosyal medya platformunun altına imzasını atıyor.
Evet. Yani özellikle Meta, Facebook, Instagram ve LinkedIn bunlar gayet böyle bu soykırım konusuna Batı perspektifinden bakan, Siyonistleri kollayan bir pozisyondalar. Gerçek bu. X, Elon Musk'tan sonra bu konularda daha liberal bir hale geldi. Müsaade ediyor konuşulmasına. Ama arkada bir manipülasyon yapıyorlar mı onu bilmiyoruz. Yani sonuçta anahtar adamların elinde. Bir fikrimiz yok yani. Yabancı bir şirkettir. TikTok'ta biliyorsun bir Çin şirketi ama Amerikalılarla anlaşma yaptı. Artık Amerikalılarla ortak yönetiyorlar şirketlerini. TikTok'ta içerik yönetimi, içerikteki bu tip siyasi olaylar, ırkçılık vesaire gibileri, o şeyleri denetlemeyle sorumlu kişi de bir sağlam bir Siyonisti getirip atadılar.
Evet, evet, evet. Peki, şimdi Selçuk Bayraktar Next'i hayata geçirince çeşitli algılar oluşmaya başladı.
Selçuk Bey çok doğru söylüyor.
Biliyorsun Selçuk Bey bütün siyasi liderlere bir mektup göndererek gelin bu platformda yerinizi alın dedi. Devlet Bahçeli öncülük etti. Diğer liderler de sırayla yavaş yavaş geliyorlar. Bütün kabine üyeleri orada. Birçok gazeteci orada. Gaffar Yakınca hafta sonunda girecekti, girdi mi?
Benim telefonumda bir sorun varmış. Onu arkadaşlar tespit etti. Yeğenim daha doğrusu tespit etti. Bugün hallediyoruz. Yani problem şey demiş, telefon teknik bir sıkıntım varmış, ondan giremiyormuşum.
Peki.
Şimdi bugün hallediyoruz işi.
Peki. Şimdi Selçuk Bayraktar tepkili. Diyor ki arkadaş bak ben burada bir platform oluşturdum. Niye gelmiyorsun? Bir dinleyelim kendisini.
Oraya gelip paylaşım yapma şeyi var mı? Yok. Yıkmak. Sadece gel. Evet. Veya kendini inşa et. Evet. Sen yap. Yapıyor musun? Yok. Ama öbür tarafta yabancının şeyini kullanıyorsun. Evet. Bayıla bayıla kullanıyorsun. Bütün datan da gidiyor. Onun bir yerlilik şeyi var mı? İddiası var mı? Senin fikri dünyanı ifade ediyor mu? Senin bebeğini öldürmeye kalktıklarında sesini çıkartabilecek misin?
Mümkün değil.
Dünya böyle bir tehdit altında. Sen hangi hesapla yapıyorsun bunu? İşte burayı kuranlar senin partine mensup değil. Niye saldırıyorsun? Bu çoluk çocukların bir partisi mi var? Burada bu işi yapanların.
Var mı? Böyle yaparsan zaten senin tarafına hiç geçmeyecekler. Bunu da bil. Böyle yaptığın sürece senin tarafın, bir hikayen var geçmişten gelen, asla senin mecrana akmayacaklar. Hep takoz olmuşsun çünkü. Sistematik bir şekilde saldırmışsın. Biz böyle bir ayrımı hiçbir müessese, kurduğumuz hiçbir müessesede yapmadık. Ne Baykar'da yaptık, ne T3 Vakfı'nda yaptık, ne Can Sağlığı'nda, ne kümede, ne de burada yapıyoruz. Ama senin bütün hikayen yıkmak üzerine. Geçmişin de bunun üzerine. Niye böyle bir sorgula? Sorgula sistematik olarak. Değiştim diyorsun, ben değiştiğini görmüyorum. Aynı şekilde saldırıyorsun. 20 senedir de saldırıyordun. Niye saldırıyorsun? Nedir senin derdin? Bu ülkeyle alakalı projen ne? Dünya yıkılıyor, dünya yanıyor, bebekler oluyor. Senin projen ne? Bunu söyle. Yaptığın ne? Bir iş yapmaya kalktığında ülkenin gençleri gidip iftira atmak, gidip manipülasyon yapmak. Oturduğun yerden bir şey inşa etmeden, hiçbir şey yapmadan, hiçbir emek sarf etmeden oturduğun yerden karalamak, kara çalmak. Ne derdin var? Böyle böyle yönetimi ele geçireceksin. Geçiremezsin ki. Böyle yönetemezsin. Bu kuşağı da kazanamazsın. Bir şey inşa etmen lazım. Bir fikirle gelmen lazım. Bir projeyle gelmen lazım. Yani bırak zaten beni ikna etmeyi, onları asla ikna edemezsin. Bak.
Gaffar Yakınca, sözün üzerine söz söylenmez diye bir atasözünüz var ya. O yüzden noktalıyorum.
Evet, öyle olmuş.